Hemen soralım, bugünkü karşılaşmayı nasıl değerlendirecek? Ligin ilk yarısındaki ilk maçlardaki puan kayıplarından çok şikayet etmişti.
In the first half of the season, at the beginning of the season, you lost too many points and you were complaining about that losses at the beginning of the season, and you started the same way to the second half of the season as well.
İkinci yarıya da bu şekilde başlamış oldular. Neler söyleyecek?
Yeah, I have no answer on that. We knew that we have to start better than we did at the beginning of the season. We did better because the first game we lost there, but 2-2 at home against Adanaspor is not enough, and that is a problem.
Aslında çok da bir cevabım yok sormuş olduğunuz soruya. Biz daha iyi bir başlangıç yapmamız gerektiğini biliyorduk ligin ilk yarısına kıyasla. Puan olarak bakarsanız belki daha iyisini yaptık. Orada ilk maçta mağlubiyetle ayrılmıştık. Ama kendi sahanızda Adanaspor'la 2-2 berabere kalıyorsanız bu yetmez. Bu bir sorundur.
Peki maçın başında yaptığımız röportajda ikinci yarıya başlarken takımın daha fresh bir halde olduğunu söylemişti ama bugün özellikle ilk yarıdaki oyuna baktığımız zaman herhalde beklediği gibi olmadı sahada.
Before the game, when we did the interview, said the team looks fresh. When we look at the in the first half of the season, it was not what you expected probably.
No, you're totally right. The second half we did okay. We worked hard. Not that we played well, but everybody worked hard to get a better result than 2-1. But the first half we were almost by every step too late. And it was almost the same what happened last week with Adanaspor and Başakşehir, when the first half was Adanaspor better with chances, and the second half Başakşehir was sharper, sharper. It was almost the same, but the first half we were not sharp, we were too late. And well, we will ask tomorrow what the reason is for that.
Kesinlikle haklısınız yapmış olduğunuz yorumda. Maçın ikinci yarısında aslında fena değildik. İyi oynadık demiyorum. Futbol anlamında iyi değildik ama takımımız birlikte mücadele etti. 2-1'lik skoru çevirebilmek, buradan galibiyetle ayrılabilmek için gerçekten bu mücadeleyi sahaya koydular. Çok çalıştılar. Bu anlamda söylüyorum. Ama maçın ilk yarısına bakarsak her adımımız geçti açıkçası. Topa giderken sürekli geç kaldık. Aslında geçtiğimiz hafta, yani ligin bir önceki haftasında Adanaspor'un Başakşehir'le oynadığı maça benzettim bu akşamki karşılaşmayı. Çünkü o maçta da maçın ilk yarısında Adanaspor daha iyi olan taraftı, pozisyonlar üreten taraftı. Ama ikinci yarıda Başakşehir daha sert bir görüntü sergilemeyi başardı saha içerisinde. Maçın ilk yarısında dediğim gibi sürekli olarak çok geç kaldık pozisyonlar içerisinde. Oyuncularıma yarın bunun sebebini soracağım.
Peki son sorum Atıf Chahechouhe ile ilgili olacak yine. Bugün oyundan çıkarken seyirciyle arasında bir elektriklenme yaşandı.
Reactions from the fans when he was leaving the pitch.
Yani kötü oyundan ziyade neden Trabzon'a gitmedi tarzı bir tepkiydi seyircilerin sanki bana göre en azından.
Maybe it was because why he didn't go to Trabzonspor, in my opinion.
Bu krizi nasıl yönetecek? Bu konuda ne söylemek ister?
Not because the way he played, maybe. How are you going to manage this crisis?
No, there's no crisis for that. I can Understand the crowd because we were 2-1 down. And so, but you cannot blame only one player because we have to blame everybody who is involved. We had to do it much better than we showed the first half. The second half we did everything, created a lot of chances, but the third goal, they need a little bit luck, but it didn't happen. But so 2-2, that's all. What can I say more?
Bir kriz yok. Taraftarları anlayabiliyorum bu konuda. Çünkü 2-1 yenik durumdaydık ve o 2-1'in de belki getirmiş olduğu bir ortam vardı. Sadece bir oyuncuyu suçlayamayız bu akşam aldığımız skordan dolayı. Bu işin içindeki herkes bu işin suçlusu olmalıdır bana göre. Maçın ikinci yarısında çok daha iyi bir görüntü sergilediğimizi söylemek istiyorum bir kez daha. Ama maçın ilk yarısında bunu yapamadık. İkinci yarıda her şeyimizi verdik. Çok fazla sayıda pozisyon üretmeyi de başardık. Ama üçüncü golü bulmayı başaramadık. Biraz da belki şans gerekiyordu üçüncü golün gelebilmesi için. Ama olmadı. 2-2'lik beraberlikle ayrıldık buradan. Daha fazla ne söyleyebilirim ki zaten.